Merhaba, ben Necla.
Merhaba, ben de Sıla.
Bugün Sıla ile size bir çalışma hazırladık. Öğrencilerimiz için güzel bir çalışma olacağını umut ediyoruz. Az önce çalışmayı hazırlarken, Sıla'cığım bana yardım ederken şunu sordu. Dedi ki teyze biz bu saatleri öğreniyoruz ama saatler burada dakikalar yazıyor ya, burada dakikalar yazmıyor bizim duvar saatlerimizde. Ne yapacağız diye sordu ve akrep ve yelkovanı karıştıran arkadaşlarımıza nasıl öğreteceğiz diye sordu. Ben de o yüzden akrep ve yelkovanın isimlerini yazdıktan sonra altlarına neyi simgelediklerini yazdım. Yani akrep saati, yelkovan dakikayı simgeliyor. Neden üstlerine yazdım? Size açıklama yapmak için. Akrep saati simgeler. Bakın akrebin de harf sayısı azdır, saatin de harf sayısı azdır. Yelkovanın harf sayısı fazladır, dakikanın da fazladır. Ve fazla, fazla harflere sahip olanlar aynı şeyi simgeliyor ve fazla sayıda olan kısmı simgeliyor. Yani dakikayı simgeliyor. on iki, altmış. altmış daha fazla. O zaman yelkovan altmış dakikayı gösterir. Akrep de saati gösterir. Bakıyorum burada üç olan az, az harf az sayı gösterir, üçü gösterir. Şimdi saatleri çalışalım. Saat başı yani saat bir, iki, üç, dört şeklinde sorduğumuz zaman her zaman dakika kısmı altmışı gösterecek, yani on ikiyi gösterecek saat olarak yazdığında. Saati sorarsam mesela saat üçü sorsaydı direkt bu gösterdiğimiz şekildeydi. Peki Sıla'cığım sen yapacaksın.
Hı.
Saat biri sorarsam.
Saat biri sorarsan akrep bire doğru gide- gidecektir.
Süpersin. Peki dördü sorarsam?
Dördü sorarsan akrep dörde, dördün hizasına gelmek zorundadır.
Süper. Peki beşi sorarsam?
Beşi sorarsan da beşin hizasına gelmek zorundadır.
Peki neden buradaki beşe gelmedi?
Çünkü daha demin anlattığımız gibi e, akrep saati gösterdiği için.
Evet, saat burada saat olan beşti.
Evet.
Buradaki beş dakikaydı o yüzden.
Evet.
Aferin sana. Peki saat dokuz.
Dokuzda saat dokuzun hizasına gelmelidir.
Yani bu şekilde kaydı sen elini çekerken, tamamdır. Peki şöyle sorsam ben sana, burada yazılı olmayan saatlerden yani yirmi dört saatlik dilime göre sorarsam saat on üç nasıl göstereceğim? Saat on üçtür dediğimde duvar saatinde nasıl gösterilir saat on üç? on üç yazmak zorunda değil.
Biri gösterir.
Tamam, süper, süper, biri gösterir.
Çünkü on ikiden sonra saatler bir, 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 iki, üç diye gider.
Hı Aha, üstüne sayarız.
O yüzden.
O zaman ne yaptım?
Evet.
on iki, on üç, on dört diye gidecek. Hemen saydım. on ikiden sonra on üç geliyor. Yani buraya geliyor şeklinde sen hemen tahmin ettin. Peki on yedi diye sorsam sayarak da gösterebilirsin arkadaşların öğrensin diye.
Evet.
on ikiden sonra sayarak göster arkadaşlarına.
on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Saat beşe doğru.
Evet, şöyle akrebin yazısı gözüksün. Evet, böyle bu şekilde gösterecek. Süpersin. Buraya kadar sanırım anlaşılmayan bir yer yoktur diye umut ediyoruz. Evet, devam edelim şimdi. Peki buçukları yaparsak bu sefer bizim yelkovanımız nerede olması gerekecek?
Aa, şey, altıyı göstermesi gerekecek.
Evet, buçuk dediğimiz şey yarım saatlerde bir, yani otuz dakikayı gösterir de burada olacak. Saati gösterirken de bu yarım saat olduğu için diyelim ki ben dört buçuk diyorum. dört burada. Normalde saat başında olsaydı direkt dördü gösterecekti. Ama yarım saat geçmiş, öyle değil mi? O zaman demek ki dört ile beşin ortasında olması gerekiyor. dört buçuk oldu. Bakın dört ile beşin tam ortasında. dört buçuk. dört buçuk. Şimdi buçuklu saatleri işlemiş olalım. Bu şekilde ben otuz dakikayı sabitledim. Şimdi ben sana soru sorayım. Buçuklu olarak sen de yapmaya çalış bakalım. Bir buçuk desem.
Bir buçuk desek bir ve ikinin ortasına gelecek şekilde konur.
Aferin sana. Peki sekiz buçuk desem?
dokuz ve sekizin arasına gelmelidir.
Evet. sekiz, ağzımdan sekiz çıktığına göre sekizi diyorum. Buçuk çıktığına göre o zaman sekiz ile dokuzun arasında olacağını tahmin ediyorum. sekiz zaten söylerken bana kopya veriyor, öyle değil mi?
Evet.
Peki sana dijital saat gösterse ve duvar saatini gösterişi nasıldır diye sorsa şu şekilde on üç otuz duvar saatinde nasıl gösterilir diye sorarsa sen nasıl yaparsın? on üç otuz.
otuz yazar.
otuzu zaten yazmışlar, buraya göstermişler.
Hı hı.
O zaman sen on üçü nasıl gösterirdin? on üç otuz. on üç otuz duvar saatinde neye denk gelir?
Bir buçuk.
bir buçuk. O zaman bir buçuk nasıl e, bu şekilde yapılabilir? Gösterilebilir.
Ee, bir yazarsa sıfır bir.
Akrebi alıp gösterebilirsin. Bir buçuk. Bir buçuk söyledin az önce.
Ee, bir buçuk şöyle
Nereye gelecek? bir ile ikinin harikasın.
e, arasına
Bu kadar basit. Peki sana dijital saatte on on beşi nasıl gösteririm? on on beş.
e, şey
Önce söylediğim hangisi? Saatte.
evet.
O zaman ilk önce saati gösterelim. Saati hangisi gösteriyordu?
Saat on on beş dediğimizde yelkovan dakikayı gösterdiği için kırmızı yer on beş dakikayı, e, akrep saati gösterdiği için Ee, on yani on çeyrek geçiyor.
Evet, ama hafiften tam onu değil, hafiften şöyle onu geçer gibi yapacağız, öyle değil mi? Çünkü neden?
Evet, çünkü on beş dakika, dakika geçmiş.
on beşteki. Aferin sana, süpersin. Peki on dört yirmi beş diye sorsam?
Ee, on iki, on üç, on dört o zaman e, akrebi ikiye getirir.
Hı hı.
E, yirmi beş dakika olarak da yirmi beş dakika olduğu için kırmızı yere yirmi beş yazdığı yere götürürüz.
Peki akrep tam ikiyi mi gösterir? Yoksa ikiyi geçer mi?
E, ikiyi geçer çünkü yirmi beş dakika geçmiş.
Evet, getir o zaman. Buçuğa yakın olduğuna göre ikisinin ortasına yakın bir yerde olmak zorunda, öyle değil mi? Süper. Peki şöyle yapsam ben. Hemen buradaki dakikaları siliyorum bu sefer. Bir de arkadaşlarımıza öyle gösterelim. Duvar saatinde olduğu gibi. Dakikalarımızı sildik. Şimdi soruyorum ben tekrar sana. Sen söyle bakalım şimdi. Saat on beş on. Dijital saat olarak on beş on. Önce saati sonra dakikaya karar verebilirsin.
Ee, şöyleydi. Şimdi dakikaları bulmak için arasından beş, on, on beş diye yani
on beş on. Ama ilk önce saati söyledim ben.
evet,
on beş saatti. on dakikaydı. on beş on dijital saat olarak. Hatta isterseniz şu şekilde yazabiliriz. on beş on. Önce yazdığım buradaki saatti. Buradaki de dakikaydı. Şimdi on beş on dediğime göre ilk önce on beşi bul bakalım. Saat olarak on beşi nasıl buluyordum?
on iki, on üç, on dört, on beş yani akrebi üçe doğru getiririm saat olarak.
Tamam.
Dakikayı da şöyle yapıyorduk. beş, on yani e, yelkovanı da şu şekilde koyardım.
Tamam. Peki tam üçü mü gösteriyor akrep?
Hayır, e, bir on dakika geçtiği için şu şekilde.
Tamam. Biraz geçecek şekilde yazarız. Gösteririz. Evet, gayet güzel ilerliyoruz. Aferin sana. Arkadaşlarına çok faydalı oluyorsun. Başka? Şöyle yapalım. Bir de Sıla'cığım biz böyle beşer beşer sayıyoruz ya. Arada şu çizgiler. Mesela buradan bir, iki, üç, dört tane var. beş aralık olmuş oldu. Bu şekilde saydığım zaman ne oluyordu? Buradakiler dakikayı gösteriyordu, öyle değil mi?
Evet.
Peki ben şöyle bir şey sorsam sana. Saat gece sıfır bir sıfır yedi olsun. Bu şekilde olduğu zamanlarda nasıl sayarım? Bu sıfır bir neydi?
Saat bir.
Evet, saat birdi. O zaman saat biri gösteriyoruz burada.
Şimdi beşer beşer sayıyorduk ya burada on iki. Buradan bire geliyordu beş, on, on beş diye gidiyordu. yedinci dakikayı sorduğuna göre beş. Bak burada bir sonraki altı, bir sonraki yedi. O zaman yelkovanın benim burayı göstermesi gerekiyor. yediyi.
Hmm.
Bu şekilde. Şimdi buradaki çizgileri hemen yaptım. Bak mesela on, on bir, on iki, on üç, on dört. Bak on beşinci bu. Tamam.
Tamam.
Şimdi ben başka bir tane daha siliyorum ve sana yenisini soruyorum.
Peki neden arasında dört tane çizgi var?
beş parmağımızın arasında kaç tane aralık var? Bak bakalım. bir, iki, üç, dört tane var. beş parmağımızın arasında bir, iki, üç, dört tane var.
Hmm.
Yani beş dakikanın arasında dört tane çizgi çekersem bu şekilde o zaman beş dakikayı simgelemiş olur. Hatta saymıştık az önce, gel bakalım. beş, burası altı, burası yedi, burası sekiz, burası dokuz, burası on. Aa, hem beşe hem ona doğru denk getirdik. Demek ki her birinin arasında dört çizgi olması gerekiyor. Anladın mı şimdi?
Anladım.
Tabii buna eşit olması gerekiyor. Biz bu kadar çizebildik. Saat yirmi üç elli sekiz olsa. yirmi üç neydi? Saat mi dakika mıydı?
Saat
Evet, yirmi üçü bul ilk önce.
yirmi üç şöyle bulmayı düşünüyorum. Ee, şimdi böyle on iki böyle teker teker saydıktan sonra yine şey bulacağız zaten.
on iki.
on iki bulacağız. on iki ile on ikiyi topladığımızda yirmi dört ediyor. Ee, yirmi dört.
Harikasın.
Ka-
yirmi dört ama yirmi üçü soruyordu. O zaman ne olacak?
o zaman e, buraya buraya saat buraya gelecek.
Tamam. elli sekizi bulacağım. Peki elli sekizi nasıl bulurum?
Ee, elli sekizi sayalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi, yirmi beş, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş,
Hı hı. Evet. otuz. Evet. Evet. elli sekizde.
elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz.
Evet, harikasın.
Şöyle.
Peki. Şimdi şöyle gösterelim. Heh, tamamdır. Şimdi peki akrep tam on biri mi gösterir, on ikiye yakın bir yerde midir?
on ikiye yakın bir yerdedir.
Neden?
Çünkü e, elli sekiz geçiyor.
Evet, elli sekiz geçiyor. Diğer saate çok az kaldığı için. O zaman şöyle bir şey gösterir, öyle değil mi? on ikiye çok az kalmış şeklinde. Harikasın Sıla'cığım. Bana yardımcı olduğun için çok teşekkür ederim.
Önemli değil.
Sana ve arkadaşlarına başarılar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.